Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Risale-i Kutsiye'den on üçüncü bab yüz yirmi yedinci beyte gelmiş bulunuyoruz. Bu bab, bu bölüm Tarikat-ı Aliye'ye duhul, girmek, yani Nakşi tarikatına girmek, rical ve nisaya, erkek ve kadınlara lazım olduğunu ve bu lüzumun esbabını, sebeplerini ve mürşidi kamile teslim ve tebaiyetsiz, yani ona teslim olup tabi olmaksızın vuslat-ı ilahi, vuslat ilahla, yani Allah-u Teala kavuşmanın müteassir, çok zor ve belki de imkansız olduğunu beyan eder. Şeriat mahzeninden bunca insan Hudaya vasıl oldu, buldu meydan. Veli gayet kati müşkildir ey can, kim mürşitsiz bu sırra ulaşayan. Hemen mürşid bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Men lem yekun lehu şeyhun, İmam-ı Gazali Hazretleri ne diyor? Kimin şeyhi yoksa feşeyhuhu şeytan, onun şeyhi şeytandır. Yani onu yönlendiren şeytandır. Şeriat mahzeninden bunca insan Hudaya vasıl oldu, buldu meydan. Şeriat hazinesinden bu kadar insan Allah-u Teala'ya ulaştı, darlıktan çıkıp genişlik buldu. Veli gayet kati müşkildir ey can, kim mürşitsiz bu sırra ulaşayan. Ey canım kardeşim, mürşitsiz Mevla Teala'ya vasıl olmak, sırrına layık olmak, buna ulaşmak çok güçtür. Mürşid olmadan, yani işi bilen bir zat olmadan yolu bulman çok zor. Çünkü yolların başında sahtekarlar var, seni davet ediyor. Onlara aldanırsın. Keşfe dalayım, keramete dalayım, uçayım, milletin kalbindekini okuyayım, şöyle diyeyim, böyle diyeyim deyip bazı şeyleri yönelirsin. Maksut olan Mevla'nın cemali rızasını bulmaktan seni kandırır. O halde hemen mürşit bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. O halde hemen bir mürşit bul, Allah-u Teala'ya yönel, cemale ulaş. Maide suresi otuz altıncı ayette Estağfurullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan korkun, sakının. Vebteğileyhil vesilete, onun rahmetine ulaşmak için, ona yanaşmak için vesile arayın, vesile talep edin.
Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruhu bu beytlerin yanına, Risale-i Kudsiyye'nin kendi kitabının yanına şu malumatı yazmış. Nasıl ki bir kimse temizlendi ve abdest alarak kendinden hades abdestsizliği kaldırdı ve namaz kılmaya elverişli ve hazır bir durumdayken kendisine uyacak bir imama ihtiyaç duyarsa namaz kılacak şimdi cemaatle bir imam ister. Bunun gibi mürit de çaresiz kendisini doğru yola götürecek bir şeyhe ve üstada uymaya muhtaçtır. Zira dinin yolu gizli kapalı, şeytanın yolları ise çok ve aşikardır. Şeytani işler hep dolu. Her kimin kendisini din yoluna hidayet edecek şeyh yoksa çaresiz şeytan onu kendi yollarına çeker, aldatır. Ya. İmam Ahmedül Faruk meşhur, bu sırrı faşe ol zat oldu mecbur. Ki mürşitsiz fenafil zikir olur nur, fenafillah dediği mümkün değildir. Aziz mürşid görüp Hakk'a gidelim, cemali bakimale seyredelim. İmam Ahmedül Faruk meşhur, İmam Önder, meşhur İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırrı yetmiş bin velinin reisidir. İkinci binin, ikinci bin yıllarının müceddididir. Yenileyici yani tazeleyici. Faruk dediği de hak ve batılı ayırıyor Hazreti Ömer'in neslinden. İşte bu zat, bu sırrı faşe ol zat oldu mecbur. Bu zat İmam Hazreti Kuddise Sırruhu mürşitsiz Allah'a kavuşulmayacağının sırrını açıklamaya mecbur oldu. Ki mürşitsiz fena fil zikir olur nur, fena fillah dedi mümkün değildir. Bir kimse mürşitsiz kendi başına zikre çalışsa çalışsa fena fil zikir olur. Zikirde fani olur. Kendini zikire kaptırır. Ama fena fillah bulması mümkün değildir. Gördün mü sen? Fena fillah olması için Allah'ı bilene tabi olup gitmek lazım. Zira fena ile beka evvel makasıt. Çünkü insanın ilk maksadı fena ve beka halini bulmaktır. O yüzden uruç kıl ta ola sırrın mesajı. Yüksel ki sırrın secdegah olsun. Sonra nüzulet hem beşer eftal mücahit. Geri dön ki en eftal beşer mücahit olasın. Kemal ancak nüzulde ola vacip. Çünkü iniştedir kemalat. Yukarılarda kalmak değil, aşağı inip insanlar arasına karışıp onlara İslam'ı anlatmaktır. Aziz mürşit görüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. O halde aziz kardeşim bir mürşit bul, gör, ona tabi ol, onu taklit et ki Cenab-ı Hakk'ın kemal sahibi olan cemaline doğru yönelmiş olalım. İşte webde ilim vesile Allah'a ulaşmak için vesile talep edin. Diğer bir ayette de bu ayetin devamında yani aynı ayetin devamında ve cahidü fî sebîlî lâ tuflihûn. Allah'ın da cihad edin. Umulur ki felaha kavuşursunuz. Tabii ki o cihat vesileyi bulduktan sonra ancak olacak. Ya gerçek cihat o zaman.
Çü sıddıktan dahi ashabtan alem, cihanda bir veli var mı muazzam? Yine talime muhtaç oldular hem, tarikat talim etti şems-i alem. Bu kafi bir delil hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Şu sıddıktan dahi ashabtan alem, cihanda bir veli var mı muazzam? Ebu Bekir Sıddık Hazretleri Ayşe validemizin babasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in, değil mi? Aynı zamanda kayınpederi oluyor. Ebu Bekir Sıddık'tan ve ashab-ı kiramdan daha alim, daha muazzam bir veli var mı cihanda? Yok. Onlar en büyük veli. Yine talime muhtaç oldular hem. Bunlar böyleyken yine tarikat öğretilmeye muhtaç oldular. Talim gördüler. Ya onlar talim görüyorsa bize ne oluyor? Tarikat talim etti şems-i alem. Alemin güneşi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara tarikatı öğretti. Kapıyı kapatın buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle yapın böyle yapın diye onlara yön verdi ve onlara maneviyatı akıttı. Bu kafi bir delil hakka gidelim. Cemali Baki Aleyhisselam. İşte bu tarikatı inkar edenlere karşısında bizim yeterli bir delilimizdir. Başka bir şeye de gerek yok. Anlayan anlar, anlamayan yanlar. Demek ki onlar mürşitsiz ulaşamadılarsa bizim hiç mümkün değil mürşitsiz ulaşmamız. Ya. Usul-ü Aşere şerhinde bu mezkûr kin yazdı İsmail Hakkı meşhur. Nazar kıl anda tafsil oldu mestur. Buyurdu dinle icmal olma menfur. Yorulma böyle gel hakkı gidelim cemali ba kemale seyri. Usul-ü Aşere şerhinde bu mezkûr. Usul-ü Aşere isimli kitabın şerhinde bu zikredilmiştir. Beyan edilmiştir. Ki yazdı İsmail Hakkı meşhur. Meşhur İsmail Hakkı Bursa Hazretleri Necmettin Kübra Hazretleri'nin müridi oluyor. Onun kitabına ne yaptı? Necmettin Kübra Hazretleri'nin Usul-ü Aşere kitabına şerh yazdı. O şerhte buna beyan edilmiştir. Usul-ü Aşere on makamdır. Yani tevbe, zühd, tevekkül, kanaat, uzlet, insanlardan biraz çekilmek, mülazemetü zikir, zikre devam etmek, etteveccüh Allah, Allah'a yönelmek, sabır, murakabe, rıza. Bu on şeyin hepsi de ayetten, hadis-i şeriften, ashab-ı kiramdan, hayatlarından çıkarılmıştır. Tamamı tarikatımızın tamamı kitaba, sünnete, ümmeti Muhammed'e uygundur. Nazar kıl anda tafsil oldu mestur. Bak o kitaba diyor. Orada tafsilat üzere yazılmıştır. Yani buyurdu dinle, icmal olma menfur. Kısaca onun yazdıklarını dinle, nefret olunmuş olma, sapıtma, yorulma, böyle gel hakka gidelim cemali ba kemale seyri. Mürşitsiz kendi başına boşuna yorulma. Ya.
Gel böyle gidelim diyor. Ne yazmış? Meal a'mal zahirle bir insan gece gündüz ibadet ise her an, oruç tutsa dahi çok hayr-ı ihsan, bulur vuslat sene dört yüzde heyecan. Aman mürşid bulup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Meal a'mal zahirle bir insan. Neticede insan zahiri amelleri işlemekle yapa yapa bu zahiri amelleri işleye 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 insan neticede gece gündüz gece gündüz ibadet etse her an, oruç tutsa dahi çok hayır ihsan. Gece gündüz ibadet yapsa, oruç tutsa, hayır iyilik yapsa sonuçta ne olur? Bulur vuslat sene dört yüzde heyecan. Ey canım kardeşim, bu şekilde ibadet, ibadet, ibadet dört yüz senede ancak vuslat bulur. Şimdi dört yüz sene var mı yaşayan? yetmiş sene, altmış sene, elli sene, yüz sene. Ya bu şekilde mümkün değil artık. O halde aman mürşid bulup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşi bilen birini bul diyor. Şimdi mesela araba alsan, en mükemmel bir araba alsan, buradan kalkıp İstanbul'dan kalkacaksın, doğuya bir ile gideceksin. Tamam mı? Uzak bir yere gideceksin veya Umre'ye gideceksin, Arabistan'a gideceksin. Suriye'den geçip, Ürdün'den geçip Arabistan'a gideceksin. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Yol gösteren yok, bir şey yok. Kendi başına gideceksin. Gidebilir misin? Dolaş babam dolaş. Belki çok yollar kat edersin. Belki gidersin ama bilen birinin veya net bir tarif, net bir harita, net bir yol gösteren bir şey olursa o zaman daha kestirme gidersin, değil mi? O sana yol gösteren şey işte o mürşittir. O bir harita olur, o bir e, tabela olur, işaret olur veya bir yolu bilen delil olur. En güzeli delildir. Gitmiş olan, gitmiş gelmiş olan kişidir. Ona tabi olursun, iyi sen işine bakarsın. Sağa dön, sola dön, şöyle git, böyle git, seni götürür. Bu da bunun gibidir işte. Mürşit olduğu zaman sen şu dersi yap oğlum, şu dersi yap, şöyle, şöyle zikret, şöyle rabıta, şöyle murakabe, şöyle gözyaşı, şöyle zikir, böyle böyle neticede seni ulaştırmayı söz veriyor. Ve bu tarikatta neticeye ulaşmayan yok diyorlar. Çalışıp da ücretini almayan yok. Ya bu dünyada alır, ya kabirde tamamlarlar, ya ahirette bulacak. Kimisi dünyada da bazı şeyleri görüyor, gösteriliyor. Tabi bu bir imtihan olur. İnsan kibire, gurura kapılabilir. O yüzden ekseriye örtüyorlar. Şimdi fesat çok olduğu için, inkarcılar çok olduğu için insanın ayağını kaydırırlar. O yüzden halleri gizliyorlar.
En güzel keramet nedir? İstikamettir. Şeriat üzere, sünnet-i üzere istikamettir. Cenab-ı Hak inşallah istikamet üzere büyüklere tabi olmayı nasip eylesin. Şimdi insanlar elinde bulunan nimetten habersiz. Değil mi? Maneviyatta da böyledir, zahirde de böyledir, dünya işinde de böyledir. Şimdi virüs çıktı, bilmem ne oldu işte, değil mi? Ekonomik kriz var, şu var, bu var. Ama her şeyin çaresi var. Cenab-ı Hak o çareyi bazılarına gösteriyor. Anlayan anlar, anlamayan yanlar. Bak, bayanın bir tanesini Efendimiz Aleyhisselam görünmüş. Sumak suya karıştırıp için buyurmuş. Virüsü yok ediyor buyurmuş. E inanırsan yaparsın, inanmazsan ya olur mu dersin. Sen bilirsin. Hiçbir zaman kullar sahipsiz değildir. Mutlaka Cenab-ı Hak onlara çoban tayin etmiştir. Çobana tabi ol. Kendi başına kalma. Kurt kapar seni. Ehl-i sünnet kalabalıktan, sürüsünden ayrılma. Bu ilahiyatçı profesörlerin ekserisi sapıtmış. Onlara inanma. Onları dinleme. Sünneti yaşamayan adamı dinleme. Sünnete sahip olmayan adamı dinleme. Sünneti yaşayıp tavsiye eden, onun tanıtılması için çalışanlara tabi ol. Sünneti hafife alan adam, müstahabı, edebi hafife alan adam, Osmanlı'yı inkar eden adam, adam değildir. Ashab-ı kirama dil uzatan adam, adam değildir. Ya insan değildir be. Dünyaya ne için gelmiş? İnkar için mi gelmiş? Allah-u Teala'nın sevdiklerini seveceksin. Allah-u Teala sevdiklerini asırlarca dünyaya hakim eylemiş. Medeniyet kurmuşlar. İnsanlara yardımcı olmuşlar. Bela musibet de gelse insanları muhafazaya çalışmışlar. Yaşlıları ve terk edip ölüme bırakmamışlar. Ya. Nerede bu işte? Bu Avrupa batıyor. Oraya Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyorsun. Nereye gireceksin? Ya. Yaşlıları adamlar ölüme terk ediyorlar. Ve gün geçtikçe artıyor. Neden? Pislik çünkü necaset. İşte o müşriklerden, o necis adamlardan çıkıyor bu hastalıklar, pislikler. Onlarla görüşenlerin yüzünden de bize bulaşıyor işte. Görüşmeyin onlarla ya. Ticaretini, tamam şimdi hadi internet var. İnternetten yap ticaretini. Hiç daha gerek yok. Bak şimdi internetten yapıyorlar. Dersler de internette veriliyor. Tamam, kız erkek karışık oturmasın. Kızlar evinde, erkekler okulda. Ne güzel. Gördün mü şimdi bak. Demek ki olabiliyor. Ne arkadaşlar? Allah-u Teala gösteriyor. Haramlardan sakınalım. Meyhaneler kapandı. Rezillikhaneler kapandı. Bak onsuz yaşayabiliyoruz demek ki. Daha çok şeyler iptal edilecek inşallah. Allah-u Teala'nın razı olmadığı şey yapmak caiz değil. Bırak. Ya bırakacaksın ya bıraktırılacaksın.
Ya bu şeriatı alacaksınız diyor büyükler, yaşayacaksınız ya da belalarımı diyor, alacaksınız diyor Cenab-ı Hak. Onu bize bildiriyor. Böyle virüsler, hastalıklar, ekonomik kriz, savaş, kargaşalık, huzursuzluk, hastalıklar, şunlar bunlar. Müslüman adama rahat yok. Rahat isteyen dini, şeriatı, İslam'ı yaşayacak. Beş vakit namazı cemaatle kılacak. Kaytarmak yok. Hanımlar örtünecek. Faize, haram lokmaya, kul hakkına bulaşmak yok. Zekat verilecek. Fakir fukaraya bakılacak. Mülteciye yardımcı olunacak. Vatanına tasallut oluyorsa kafirler ona destek verilecek. Bana ne lazım demeyecek çünkü sana da geliyor. Osmanlı niye her tarafa ulaşıyordu? Çünkü bana gelmesin diye düşmanı orada durdurmak gerekiyor. Akıl kafayı kullan ya. Şimdi mesela diyelim Irak'a, Suriye'ye, işte Suriye, Libya falan dışarıdan saldırı geldi. E, Türkiye hemen oraya yardım etsin ki orası muhafaza edilirse Türkiye rahat yaşar. Doğu Türkistan, Kırgızistan, orada Türkmenistan, oralar mesela. Oralara yardım edeceksin ki oradan bu tarafa düşman gelmesin. Biz burada rahat yaşayalım. Onun için orada savunanlara yardımcı olmak lazım. İslam bunu emrediyor zaten. Aynı zamanda da İslam'ın tebliği olmuş oluyor. Ezan oraya gidiyor, namaz gidiyor, asker namaz kılıyor, orada ezan okunacak. Bir yerde her tabura birer imam götürülsün. İmamlar ne işe yarıyor diyorlar. Ne işe mi yarıyor? İmam sürekli yirmi dört saat görevde be, kalın kafa. Gece saat beşte gelip ezan okuyor. Sen hanginiz beşte, saat beşte işe gidiyorsunuz? Yatsı namazı bak dokuza geldi, ona geldi. Yazın on bire doğru gidiyor. on sekiz saat, on altı saat peki on dört saat, on beş saat imamlar görev yapıyorlar. Sen kaç saat görev yapıyorsun? sekiz saat. Cumartesi pazarı tatil. Ben imam değilim ha. Ben Allah'ın dinine öğrenip yaşamaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. İmamların da böyle, iyi imamların da özelliği var. Cemaatine sahip çıkıyorsa, onlara Kur'an öğretiyorsa, sünnetleri onlara tavsiye ediyorsa o imam imamdır. Ama maaşını al, git ezan oku, namazı kıldır, kaç. O imam, imam değil. Namaz kıldırma görevlisidir o. Ona Allah hidayet versin. İyi imamları başkasıyla kıyaslamayın. Tamam mı? Yanlış. Herkes kendi görevinde işe yarar. elli yılda, yüz yılda bir salgın hastalık olmuş da şöyle böyle olmuş. Tabii ki sağlık çok mühim, imam da çok mühim. Bir insan doktora tabi olmazsa hastalığa katlanacak, acı çekecek. İmama katlanmazsa cahilliğine katlanacak. Cahilliği çekecek. O yüzden imam ile doktor, tıp ile imam, hoca çok lazım. İmam her zaman lazım. Doğduğun zaman değil mi? Kulağına ezan okunuyor, isim konuyor.
Buluğa ermeden önce ona din öğretiliyor. Bunu kim yapacak? Temizlik öğretiliyor. Temizlik olmadan hastalıktan kurtulabilir misin? İmamlar zaten görev başındayken bir kere yarı yarıya sağlıkçıdır be. Temizlikten bahsederler. Evet, az yemekten bahsederler. Helal lokmadan bahsederler. Tamam mı? İşte çörek otu yiyin der, hacamat olun der. Bunlar hep sağlıkla alakalı değil mi? İmamlar zaten sağlık, yarı yarıya sağlıkçıdır. Öksürürken ağzınızı tutun der, aksırırken sokağa tükürmeyin der. İmamların zaten, değil mi? Hadis-i şerifte de öyledir. Nezafetün şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Et-tuhuru şatrul iman. Abdest, temizlik imanın yarısıdır. E, İmamlar zaten sağlıkçıdır. Altyapıyı yapıyor. Koruyucu hekimlik yapıyor imamlar. İmam aleyhine konuşan adam dinsizdir ha. Onun cenazesi kılınmaz. İmamın şahsının aleyhine konuşabilirsin belki ama imamın imamlığına, hocalığına, yaptığı hizmete dil uzatan adam demek ki imansız, münafık, kafirden beter. Fırsat kolluyor demek. O yüzden onların lafları belki bizi üzer ama biz takva üzere olsak la yadurru men dalle izehtedeytüm. Siz hidayette olursanız diyor Cenab-ı Hak, o sapıklar size zarar veremez. Allah-u Teala müminler yardımcısıdır. Fel yetevekkelu. Tevekkül etsinler. İn kuntum mü'minin, eğer müminseniz diyor Cenab-ı Hak, tevekkül edin. Rabbinize güvenin. Ben sizi bu zamana kadar muhafaza ettim diyor Cenab-ı Hak. Bundan sonra da muhafaza ederim. Hiç endişelenmeyelim. Sadece kusurlarımızı anlayalım. İstiğfar edelim. Sadaka verelim. İşte tavsiye edilen şeyleri yapalım. Gelmiş madem kulağımıza, sumak suya karışıp için diyor. Tamam. Veya şöyle bir şey yapın diyor. Tamam. Sarımsak, yoğurt, limon, böyle şeyleri yiyin diyorlar. Tamam. Zaten bunlar meşhur şeylerdir. Hiç kimse demiyor alkol için. Değil mi? Hiç öyle bir doktor da demiyor alkol için. Ya. Ama adamda bir bazı hastalıklar olsa adama bir ay hiç alkol iç diyormuş bazı doktorlar. Ya olmaz. Haramda şifa yok. Şifa Allah-u Teala indirmiştir. Onu arayıp bulan. Bulsun. Bulsunlar. İşte bak böyle bir tavsiye geldi, yapalım. İnşallah Cenab-ı Hak bütün ehl-i imanı muhafaza etsin. İslam alemini muhafaza eylesin. Düze çıkarsın. İslam'ın hükmüne çıkarsın inşallah. Devleti, milleti Müslüman eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Velhamdülillah Rabbil alemin.